Üniversite hastanemizdeki nitelikli personel sayısını arttırmakla birlikte bir yandan da tıbbi cihazlarımızı artırıyoruz. Bugün burada toplanmamızın sebebi ikinci anjiyo ünitemizin devreye sokulmasıdır. E, İkinci anjiyo ve yeni anjiyo ünitesinin temininde e, birçok kişinin desteği, emekleri oldu. Burada da Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Mutlu Aydemir'e bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah hastalarımıza kaliteli sağlık hizmeti vermeye devam edeceğiz. İkinci anjiyo ünitesinin olması bu anlamda çok önemli. Daha çok hastamız bir sağlık hizmeti almış olacak. Katılımlarınız için saygılarımı sunuyorum Sayın Valim.
Evet, e, üniversitemiz gittikçe güçleniyor. Hastanesiyle daha farklı bir boyuta taşındı. İnşallah dört yüz yataklı yeni bir birimi de yapılacak. Fakat e, anjiyo e, teşhisin en önemlisi. Ne kadar fazla ünitesi varsa o kadar önemli insanı kurtarabiliyor. Bugün ikinci anjiyo ünitemizi açıyoruz. İsmini de Ahmet Aydemir. Ahmet abiyi ben yaklaşık yirmi beş yıldır tanıyorum. Ee, şehrimize çok önemli katkıları olmuş. E, duayen bir Balıkesirli. Her platformda Balıkesir'in ihtiyaçlarını gündeme getiren, siyasetle ilişkisi olan ve e, Mutlu Hanım mı daha çok tanınıyor yoksa Ahmet abi mi daha çok tanınıyor dendiğinde e, Ahmet abiyi biz daha iyi biliriz. E, çünkü bu şehre kırk beş yılın üstünde gazeteci olarak, iş insanı, spor insanı, hakem olarak e, çok farklı noktalarda hizmet etmiş bir büyüğümüz. İsminin bu şekilde veriliyor olması şehrimiz adına önemli. Ee, İnşallah herkesin isminin verilebileceği tesisler olur. Herkes de böyle ismini hak ederek bir yere verilir. Sayın Valim, teşekkür ediyoruz. Ee, emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Oldukça duygusal bir andayım. Çok Sayın Valim, e, Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, kıymetli komutanım, kıymetli Emniyet Müdürüm, çok değerli İl Başkanım, İl Kadın Kolları Başkanım, Başhekimimiz, e, iki Ramazan abim, babamın oğulları ve orada da kıymetli doktorlarımız var. Onlar da babamın oğulları ve kızı Seda Hanım. Geçen sene bu sıralarda biz burada önemli bir hayat memat meselesi veriyorduk. kırk beş gün sürdü. Bu kırk beş gün içinde e, hastanemizin gerekli e, ihtiyaçlarını da görmek gördük. E, babam özellikle belli konularda e, biliyorsunuz e, Ahmet Aydemir önemli bir e, kişilikti ve insan seven bir kişilikti. Zengin değildi babam ama gönlü Karun gibi zengindi. Karun zenginliğindeydi. E, herkesin iyiliğini her istedi. Herkesi takdir etti, herkese teşekkür etti. Her zaman Her zaman nezaketi ve e, o vicdan muhasebesini e, yanında bir e, hazine olarak tuttum. E, son gün kalbinin durmasına tam beş dakika kala Tarık Başhekim Yardımcımız, Tarık Bey, Tarık Hocamız e, başhekim yardımcısı olmuş o gün. Onu tebrik etti. Kalbinin durmasına beş dakika kala. E, böyle olunca e, sayın hocalarım, kıymetli rektörüm, kıymetli valim e, böyle güzel bir jeste bulunmuşlar. Ben e, kendilerine teşekkür ediyorum. Hizmetlerimiz devam edecek. Bizler e, Balıkesir sevdalısı, Balıkesir aşığı insanlarız. Ben Ahmet Aydemir'in kızıyım. E, Ahmet Aydemir'in kızı olmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü o Balıkesir'i ve balık insanı her şeyden önce Balıkesirli hemşerileri çok sevdi, hemşerilerini. Ve e, insan aşığı, Balıkesir sevdalısı, yüreğinde hiçbir zaman kötülük barındırmayan ve her zaman takdiri ve teşekkürü e, bilen bir kişinin kızı olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Bu e, çok anlamlı. Hayatım boyunca unutmayacağım jest için de ayrıca teşekkür ediyorum. E, dualarla anmak istiyorum. Hepimizin büyüklerinin de dualarla anmak istiyorum. Eğer